Herkese merhaba. Airfryer'da ilk kez steak pişirmeyi denedik ve gayet başarılı bir sonuç elde ettik. Etimize önce yeteri kadar zeytinyağı döküyoruz ve yağı etimizin her iki yüzüne yediriyoruz. Etimizin tüm yüzeyini yağladıktan sonra 180 dereceye getirdiğimiz Airfryer'ı hazırlıyoruz. Etimizi Airfryer'da toplamda 12 dakikada pişireceğiz. 6. dakikada maşa yardımıyla etimizi çeviriyoruz. 12. dakika sonunda etimiz gayet güzel bir şekilde pişiyor. Gördüğünüz gibi etimiz iyi orta kıvamında, sulu ve ideal bir şekilde yemeğe hazır. Kestikten sonra etimizin içinin nasıl piştiğini görebilirsiniz. Etimize sonradan tuz ve kekik ekleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.